Sevgili Yengeç Burcu dostum, selamlar olsun. Ağustos ayı enerjileri senin için nasıl gelecek? Gündeminde neler olacak? Bununla ilgili bir farkındalık okuması için karşındayım. Ağustos ayını hangi arketip enerjisiyle yaşayacakmışsınız? Önce ona bakacağım. Yengeç burçları Ağustos ayını hangi arketiple yaşayacak? Ağustos ayının genel enerjisi ne olacak? Ve Yengeç burcu dostum, senin ruh halin ne olacak Ağustos ayının genelinde? Ve sistem hangi enerjiyle sana eşlik edecek? Sana kuracağı cümle ne olacak? Yengeç burçları bir karar aşamasında gibi. Bir süredir içinden geçtikleri bir süreçle ilgili bir sonlanmaya, bir artık yani sonlanmayla kastettiğim artık kararını vermiş ve harekete geçecekmiş gibi bir enerji hissediyorum alanda. Bakalım öyle mi? Umarım bu durumun sonlanmasıdır. Çünkü buradaki enerji çok ağır bir enerji. Vehim, korku, endişe, kaygı, içinde bulunan durumdan hiç çıkılamayacak, kurtulamayacakmış gibi, başaramayacak, yetersizmiş gibi, bütün bu sürecin onu kurban ettiği gibi, uykusuz geceler, sabaha kadar doluya koyuyorum almıyor, boşa koyuyorum dolmuyor, ne yapacağımı bilmiyorum enerjisi çalışıyor burada. Umarım bunu sonlandıracak bir uyanıklığa geçiyorsunuzdur. Çünkü burası ölümden beter bir sürünme hali. Hangi adımı, hangi düşünceyi, hangi hareketi yaparsam yapayım bu dönüp bana batacak. Bu beni yok edecek. Etrafımdaki insanlarla ya da mevzu neyse bu konuyla ilgili hem utanç hem hicap duyuyorum duygusu. Yani burada kendinizi böyle sanki bir mutfak tahtasına koymuş tık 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 kesiyor, doğruyor. Olmadı deyip bir daha kesiyor, doğruyor. Beğenmedim deyip gene parçalıyor gibi bir enerji burası. Burası çok zihin. Burada çok zihin aktif. Üstelik de çok kurban zihni aktif. Yengeç burçları duygusal da bir burçtur. Aile konularıyla ilgili burada kurban edildiğinizi hissediyor olabilirsiniz. Fakat bu kurban kibridir aslında. Kimsenin sizi kurban ettiği yoktur. Evet, yaşanılanlar belki zordur, belki sizin için sıkıntılıdır. Fakat burada uyanmanız gereken kendinizi kendinizin kurban ettiğidir. Dolayısıyla burası dikkat çekici bir enerji. Umarım bunu bitirmek üzere harekete geçiyorsunuzdur. Burada uyanıklık yaşanıyordur. Evet, burada bir bitme hali var, bir dünya. Yaşadığınız süreç size Satürn enerjisiyle geliyor. Diyor ki sen kendine, kendinden yeniden doğurabilirsin. Bu süreç sana uyanmanı, içinde bulunduğun yerden kendini yeniden doğurabileceğin ve yepyeni bir düzen kurabileceğin bir ihtimal, potansiyel üzerine yaşatılıyor. Buraya uyan diyor. Oysa burada acıdan acıyı doğurmak gibi de bir ihtimaliniz var. Yani kurbanda kalarak, acıdan acıyı doğurarak kendinizi o acının içinde yok etmek üzere de çalışabilir bu enerji. Dikkat edin buraya. Dengenin kurulması gerekiyor. Net. Ve bu denge aile ilişkileriyle ilgili tamamlanan bir süreçle ilgili sanırım. Öyle gözüküyor. Buralarda bir şey bitiyor gibi. Bir dönem bitiyor, yeni bir dönem başlıyor. Bu bitişle ilgili kendinizi kurbanda hissettiğiniz ve dengenizin sarsılmasına başkalarının sebep olduğunu düşündüğünüz ve suçladığınız bir enerji var. Burası biraz sıkıntılı. Bu şu ana kadar açtığım hiçbir burç enerjisi gerçekten rahat, refah, ferah şeklinde akmadı. Sistem çünkü artık Zülcelali vel İkram enerjisiyle çalışıyor. Bugüne kadar ufak ufak uyandırmaya çalıştığım hiçbir şeyi görmedin. Seni şefkatle, sevgiyle uyuduğun o dünya uykusundan uyandırmak için dokundum, sarstım, adını seslendim, başkalarıyla yüzleştirdim, anlamadın. Artık uyan diye seni böyle duvardan duvara sarsarak sallıyorum diyor. Zaten beni takip eden dostlar bilir, yaklaşık 9 aydır okuduğum enerjilerde tam da böyle bir adım adım buraya geleceğimizi hep anlattım. Diğer bütün videolarımda da. Çünkü sistem bize yavaş yavaş ve o bütün şefkatini sakinlikle anlattığı yeni aylar, dolunaylar, tutulmalar sürecini geçirtti. Fakat Oğlak dolunayı ki 2 defa yaşadık Temmuz ve Ağustos'ta, tam da bu dolunaylarda dedi ki yeter.
Konu artık bitti. Şimdi Aslan yeni ayına doğru ilerlerken de diyor ki ya sen sağlıklı bir noktadan yeniden bir varoluşta dengene geleceksin ve öyle devam edeceksin ya da ben seni bütün dengeni alt üst ederek o içinde dönmeyi seçtiğin kibrin, kurbanın, zalimliğin hangi enerjideyseniz onu seninle yüzleştire yüzleştire çözeceğim diyor. Dolayısıyla böyle Mart, Nisan, Mayıs aylarında ısrarla her videomda söylemiştim. Önümüzdeki 6 ay çok önemli. Bu 6 ay aralığa kadar özellikle uyandığımız ve uyandığımız yerden inşa ettiğimiz her şey yepyeni bir döngüyü başlatacak 2025'te demiştim. Fakat görünen o ki eril ve dişil için bu açılımları ayrıca yapacağım, videoyu yükleyeceğim. Görünen o ki kolektifte çok da fazla uyanarak ve bunu sağlıklı bir noktadan yaparak yeni döngülere hazırlanan bir kolektif yok. Gündemde yaşadığımız enerjiler de bunu gösteriyor bize. Dolayısıyla acıdan değil de açıdan büyümeyi seçin arkadaşlar. Peki hangi arketiple burada? Merhametli arketipiyle göz ardı etmeyi yeğleyeceğiniz kişilere dahi yardım etme kapasitenizi geliştiren bir şeymiş burası. Yani aslında tam da merhamet o kadar iyi geldi ki. Yani sokaktaki hayvan ne yapalım insandan daha mı önemli noktasını çalıştıran o bencil, o kibirli, o biz burada asıl değerliyiz noktasından hareket eden, keza bunu yengeç burçları için söylemiyorum ama şu an merhamet geldiği için sistemden akanı söylüyorum. Burada dönen asıl acizliktir. Birlik ve bütünlük içerisinde iyileşeceğiz ve o birlik bütünlüğün içerisinde doğadaki her türlü canlı var. Bir diğerini yok ederek birlikte iyileşmemiz mümkün değil. Dolayısıyla göz ardı ettiğiniz bir takım insanlar, durumlar, olaylara dahi dön bak ve oraya merhamet geliştir diyor arketipiniz. Gölge nitelikte çalışırsa yaptığınız bu merhametli hareketi, birine el uzatmayı, birinin varlığını onurlandırmayı bakın görün ben yapıyorum deyip kendinize bir değer atfetmek için yapmak üzere çalışırmış. Yani ben burada bir fedakarlık yapıyorum. Kendimi feda ettiğim bu yerden beklediğim kar senin ve diğerlerinin dönüp bana alkış tutması, iyi ki varsın demesi şeklinde çalışıyor. Burada yengeç burçları özellikle aile, sevgi, annelik, şefkat enerjileriyle hemhaldir. Burada tam da şöyle bir enerji geliyor. Çocuğunuz için, aileniz için, düzeniniz için severek, isteyerek, içten, kalpten gelmiyorsa bir şey yapmak, onlara bile yapmayın. Çünkü zaten karşılığında bir kar etmek için yaptığınız şeyi sistem okuyor ve sizi bununla yüzleştiriyor. Buradaki suçluluk duygusu böyle bir duygu.
Peki ne diyor? Yeterince iyisin. Yani bir şeyi başkaları seni iyi görsün diye yapma. Bazı detaylarda Dolunay Başak'ta ince ince o detaylarda uğraşıyor olman senin kontrol frik hareketinden sistemi, insanları, olayları, gidişatı, zamanı kontrol etme iradesine sahip değilsin. Kontrol edebileceğin tek şey kendi varoluşunu sağlıklı bir noktaya çekmek diyor. Peki ruh haliniz nasıl olacakmış? Şans sizden yana olacakmış. Kendinizi Ağustos ayında şanslı da hissedecekmişsiniz. Ve dağın ruhuyla geldi. Zorlanıyorum dediğiniz, uzun zamandır emek verdim, elimden geleni yaptım, yüzdünüz yüzdünüz kuyruğuna geldiniz, <laughs> burnuna geldiniz. Onu böyle tık diye kopardığınızda artık o deriyi çekip aldığınızda yeni çıkan deri size yepyeni bir varoluşta o zirveye yerleştirecek. Buradaki zorluklar pes etmeniz için değil, aksine güçlenmeniz için diyor sistem. Peki nasıl geliyor enerjiler? Evet, bir sahtekarlık enerjisi var. Şimdi sistem size ilk 10 günde buradaki durumu anlayabilmeniz, buradaki enerjilerle yüzleşebilmeniz için bir takım gerçeklerle karşı karşıya getirecek, bir takım fırsatlar verecek daha doğrusu buradaki enerjiyi anlamanız için. Fakat burada bir uyanış yok gibi. Uyanmamakta direnmek var gibi. Üstelik bu fırsat size bir geçit olarak, yani olduğunuz alandan, halden, durumdan bambaşka bir hale, duruma geçiş için gelecek bir yer. Buraya dikkat edin. Çünkü buradan geçebilirseniz yeni bir düzen kurma ihtimali, üstelik de istikrarlı, güvenli bir düzen kurma ihtimali var. Fakat burada son 10 günde kendinizi kandırdığınız, sahtekarlık enerjileriyle muhatap olacağınız, belki size birileri bunu yapacak, belki siz kendi iç sesinizle eylemleriniz arasındaki dengeyi kuramadığınız için samimi olmayan hareketlerde bulunacaksınız. Bunlara dikkat diyor 10 gün için. Çünkü hata yapma ihtimaliniz var. Burası tam buna hazırlık. Evet, yepyeni bir başlatma enerjisini, bir geçitte olduğunu, bir eşiği atlamak üzere olduğuna uyan. Zihnin sana bu eşikten geçemezsin, bu eşikten geçersen dengen bozulur diye bir kandırma enerjisiyle seni olduğun yerde tutmaya çalışıyor. Olduğun yerde kalarak hataya düşme. Sen zihninin enerjisinden daha büyük bir ruh bilgeliğine sahipsin ve sistem seni bu konuda başlatma enerjisiyle destekliyor. Buradaki şansı, yepyeni bir düzen kurmak, uyandığın bir yerden yeni bir dünya inşa etmek üzere dengeyle, aklınla, kalbin, dilinle, hislerin arasında bir denge kurarak başlatabilirsin diyor. Peki affetmekle geldi. Neşe, Ve gönül rahatlığı, bakar mısınız? Yani şu enerjinin sonu buraya çıkıyor. Eğer burada olan biten sistemin size ikram ettiği ve size zulüm gibi gelen noktalarda almanız gereken o Satürn döngüsündeki sınavın size öğretmeye çalıştığı yere uyandığınız anda aslında affedecek ve affedilecek hiçbir şey olmadığını, her şeyin olması gerektiği gibi olduğuna uyandığınız, bununla birlikte hayatınıza neşenin geldiği ve size neşenin artık eşlik ettiği ve gönül rahatlığıyla yaptığım, ettiğim her neydiyse tamamım ben, tamamdır dediğiniz ve o dengeye ulaştığınız bir enerjiyle geliyor. Peki Rumi ne diyor buradaki enerjilere? Ağustos ayında yengeç burçları için Rumi'nin cümleleri nedir? Yani buradaki o uyanıklık elbette ki. Rumi diyor ki, bir bilgelik edindin, sistemin nasıl çalıştığıyla ilgili uyanışa geçtin ve sistemin çalıştırdığı enerjinin dünyada nasıl tezahür ettiğine de uyandın. Bu hem sistem hem de dünya için rahmet halidir. Sen buradaki uyanıklıkta durduğun sürece bütün düzenlerine bu rahmet yağacak diyor. Dolayısıyla buna uyanmış biri olarak bana gelsin çünkü kazanılan mal kalıcıdır, tüm faydalarıyla beni sevindirir dediğiniz yeni bir düzen, yeni bir teklif, bu bazıları için partner ilişkisinde evlilik teklifi, yeni bir projeye başlama teklifi gibi imza, yeni bir ortaklık gibi gelebilir. Sistemin sana ne yapmaya çalıştığına uyandığın, matematiğine uyandığın anda sistemin iradesi ve dünyadaki senin iraden arasında tevekkülde olan ve uyanışa geçmiş bir halde o teslimiyet ve kabulle bütün sistemi yeniden yeni bir düzenle işletebilirsin. Çünkü seni zihninin tuttuğu bu kurban algısına uyandığın anda ait olduğun yerin, diyarın şu anda olduğun yer değil de nehrin öteki yakası olduğuna uyanacağın ve sana ait olanları acısa da yanına alıp, sana ait olanları yanına alıp acısa da geride kalanları kesip bitirip kendi tekamülüne ilerleyeceğin bir süreç var burada diyor deste enerjileriyle birlikte sistem. Peki ben aldım, kabul ettim. Size de dinlediğiniz anda şifa olsun dilerim. Bireysel danışmanlık isterseniz videonun açıklama kısmında yazdığı gibi Instagram adresim kolektifte hal ve ahval. Her zaman bana mesajla ulaşabilirsiniz.
Yoğunluk sebebiyle mesajlara hemen dönemiyor olabilirim ama ilk fırsatta randevu oluşturmak için elimden gelen gayreti gösteriyorum. Videoyu beğendiyseniz, enerjilerle uyumlandıysanız lütfen beğen butonuna basmayı, hala abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın.